Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle
Ayberk ile beraber
Ayberk ile beraber
Evet.
ne oynuyorduk? Ha şey Kıyamet Kombat Arena.
ne oynuyorduk? Her şey Kıyamet Kombat Arena.
Kıyamet Kombat Arena.
Kanka bomba kurma modu vardı ya.
Kanka bomba kurma modu vardı ya.
Hani
Hatırladım hatırladım.
ha işte o mod.
Ha işte o mod.
Neredesin aga sen?
Neredesin arası?
Ben seni direkt keserek başlamak istiyorum ya.
Ben direkt keserek başlamak istiyorum.
Neredesin oğlum sen?
Neredesin oğlum sen?
Bilmem.
Kendi <laughs> olduğu yeri bilmiyor.
Kendi olduğu yeri biliyor.
Tak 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 tak.
<laughs> Ay Ayberk Bey.
Ay ay Berk Bey.
Efendim.
Helal.
Helal.
Teşekkürler.
Kanka ben şu an ana silahımı kullanamıyorum.
Ben şu an ana silahımı kullanamıyorum.
Kullanamazsın tabii.
Bombayı kurdum.
Ben
Geliyorum. Allah'ın kafana kafana.
Ama kanka
Ama kanka.
şu an yanlış yere gidiyorsun.
Şu an yanlış yere gidiyorsun.
Yanlış değil ki.
Hadi bakayım, bomba patlıyor.
Hadi bakayım.
Hayır patlamayacak. Patlamayacak. Hop be. Ben bombayı çıkartmaya çalışıyorum.
Yes. Heh, ana silahımı kullanabiliyorum şu an.
Ana silahımı kullanabiliyorum.
Şimdi sen görürsün var ya.
<laughs> Burası bu arada Zula ve şeyde de vardı bu arada.
Burası bu arada Zula ve şeyde de var.
C S G O muydu? Aynen. Counter'da.
C S G O muydu? Evet. Tam,
Counter'da da var bu arada.
Counter'da da var yani.
Çat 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 çat.
<laughs>
Oğlum sende daha iyi silah var.
Al üç ver.
Al gayet iyi.
Daha iyi işte.
Evet. Allah, kendime bomba attım.
Allah kendime bomba attım.
<laughs> Kendime bomba atan kişi.
Canım aslan.
Şey.
Canım attı.
Geliyorum. Neredeyse. Neredeysen çık. Ortaya çık.
Sen neredesin asıl?
Sen neredesin?
Sen neredesin? Kendimi, kendimi öldüreceğim neredeyse. Ya şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Oo!
Uy. Ne vurdum be. Tamam, silahımı değiştirdim hadi.
Ne oldum be? Tamam silahımı değiştirdim hadi.
Bıçağım da çok kötü ama neyse.
Bıçağım da çok kötü ama.
Çöp mü aldın?
Ya. Dur bekle bakayım.
Ee, dur bekle bak.
Hayır.
Oha be.
Oha! O ne lan?
Ne güzel vurdum be.
Güzel oldu be. En sonunda hile yapıp geldim böyle.
<laughs> Kanka bir tur daha atarız, ne dersin?
Bir tur daha atarız ne dersin?
Tamam.
Ama o da daha değişik. Birlikte olalım onda.
Atarız ben de orada.
Ama o da daha büyük.
Tamam.
Hadi bakalım. Kanka şimdi sen o odadan çık.
Hadi bakalım. Kanka şimdi sana odadan çık.
Çıkıyorum. Çıktım.
O İstanbul var ya.
O İstanbul var ya.
He.
üç iki bir dediğimizde ba- başlığa tıklayacağız.
İkimiz dediğimizde ba- baş...
Tamam.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Heh, ooo, karşı karşıyayız.
Ha geldi.
Oo, kalk.
Biz bombayı durduracağız bu sefer. Oha, biz sizi üç sıfır yeniyormuşuz lan.
Nasıl?
<laughs> Bak yukarı bak.
C dört yerleştirildi de nasıl yerleştirildi?
Sizin adamı alacağım aga.
Çok güzel oldu lan takım takım.
Aga.
Adam iyi adam.
Kendimi bombaladım.
Kendimi bombaladım.
Allah! kırk beş Ne yaptınız? Elektrik şok falan mı yaptınız lan?
Kanka ben vurdum seni birazcık da.
Kanka ben vurdum seni biraz.
Biraz sen işte. Ama ama öbür adamlar senin takımdaki çok iyi lan.
<laughs>
Baba. Ben, ben öldüm bu arada. Şu an senin arkadaşını izliyorum.
Aha tamam be.
Abi şu bombayı çıkart ya.
Sal bana bombayı beyler.
Aldım bombayı böyle.
Çıkarttık.
Aha.
Çıkarttık.
Siz kazandınız. Siz kazandınız da siz e, ilk başladığınızda üçtü, üçtünüz.
Oğlum bu adamların silahları ne la?
Oğlum bu adamların silahları ne lan?
Orada sizin takımın silah.
Kanka sizde birisi var. O kadar iyi silah var ki.
Ah be.
Uy, kanka bizim adam sizin adamı testereyle kesti.
Testereyle kes.
Yok.
Oğlum bomba kurulmuş. Bombanın önünde bekliyor bizimkisi.
Evet ben yine
Biz yendik. Hadi bir tur daha öyle girelim kanka.
Hadi bir tur daha öyle gidelim kanka.
ya başka moda girsek.
Bas dediğimde bas.
Bak size.
Dur dur başka moda girsek.
Tamam bak ilkel haberler var ya, harabeler.
Tamam bak ilkel haberler var ya harabeler.
He?
İlkel harabeler patlama modunda.
İlkel harabeler patlama modunda.
Ülke mi?
İlkel ilkel.
İlkel ilkel.
He ülke evet.
Heh, ona aynı anda başlaya basacağız.
Ona aynı anda başlayarak yapacağız.
Hayır ben şey diyorum. E, şey hani var ya e, harita demiyorum ben. Böyle şey patlama modu olmasın yani. Başka mo mod olsun.
Kanka özel silah var, ona bas o zaman.
Kanka özel silah var ona bas o zaman.
Bastım.
Yerleşki var ya orada.
Yerleşki var ya orada.
Bastım bastım.
Başlaya aynı anda basacağız.
Başlaya aynı anda basacağız.
Tamam.
Kanka başla.
Kanka başla.
Bas bas.
Bas bas.
Keskin nişancı yok.
Kesin nişancı yok.
Oradan keskin nişancı yok bende de diyor.
Ana mod de o zaman, ana mod.
Ana mod de o zaman ana mod.
Özel silahtan en
Ana mod mu? Ana mod.
Özel silah var ya.
altında ana mod var ya.
Ha bastım. Tamam hadi.
Tamam orada depo var ya.
Depo. Tam orada depo var ya.
Bir.
İki.
İki.
Başlaya bastın mı Ayberk?
Başlaya bastın mı Ayberk?
Bastım.
Ben de bastım. Aa, beraberiz.
Aa, aa beraberiz.
Hadi bakalım. Kanka silah değiştiğinde. Kanka bak, her vurduğunda silah değişiyor.
Her vurduğumda silah değişiyor.
Aa, ne güzel lan.
Ha, güzel mod kanka. Ama biz bunu darmadağın ederiz ya.
Ama biz bunu darmadağın ederiz.
Duman.
He.
Duman.
Ben çünkü... Aha. Birisi daha var onlarda kanka. Aldım bir tanesini.
Bir tane var ondan da kanka. Aldım bir tane.
Tam da ben vuracaktım, sen vurdun.
Allah onu al onu al.
Ama ama ama.
Ah be.
Hadi be. Kanka ben de hemen gidiyorum onları vurmaya.
Hadi be. Kanka ben de hemen gidiyorum onun.
Ee, benim silahım değişmedi.
Kanka sen çünkü hiç adam vurmadın.
Kanka sen çünkü hiç adam vurmadın.
<laughs> Onlar beni vuruyor, ben ölüyorum. Allah. Bir bismillah. Abi doğduğum yerden öldürdü beni ya.
Ben de onların doğduğu yere gitmiştim
Neredesiniz kardeşim?
Ben de onların olduğu yere gittim.
ama beni de vurdular.
Ben de öyle.
Geldim. Seni takip ediyorum.
Vurdum onu.
Ah be.
Vurdum onu.
O adamlar ne güçlüymüş ya.
Kanka dağıtırız mağıtırız dedik de.
Kanka dağıtırız dağıtırız.
Bak bence şöyle yapalım bak. Ben ilk önce basayım, sonra sen bas.
Tamam.
Böyle takım oluyoruz galiba.
Tamam.
Bas bas sen. Ben arkadan izleyeceğim.
Bak sen. Ben arkadan izleyeceğim.
Oh, gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Hmm. Ah.
Gel lan.
Helal.
Oo, silaha bak lan.
Helal.
Oğlum ağır, ağır oldum. Bu ne biçim silah?
Bir tanesini ben de aldım.
İşte buna silah.
Bir tanesini ben de aldım.
Tamam. İşte buna silah diyorlar. Hadi bakalım.
Oh yeah.
İyi.
Aha bir tanesini aldım. Avuga geçtim ben.
Aha bir tanesini aldım aldım ben.
Merhaba.
Oradalar.
Seni takip ediyorum.
Kanka şuralarda bir yerlerdeler.
Herhalde değil.
Kanka bizim... Allah! Arkanda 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 üstte.
Allah arkanda arkanda arkanda.
Seni de mi aldı lan?
Aa, aa, aa tek bir vurdu. Bize tek vurdu.
Seni de mi aldı lan?
Ay ne güçlüymüş lan bunun silah.
Ben de aldım bir tanesini.
Ben de aldım bir tanesini.
Gel lan buraya, seni döveceğim.
Allah bana vurmaya çalışıyor. Aa, beni vurdu.
Beni de vurdu.
Beni de vurdu.
Bak şurada, şuradan nişan alalım. Adam nişan al.
Kanka benim silahım nişanlı değil. Uy.
Kanka benim silahım nişanlı değil. Uy.
Uy, bunu da aldım.
Uy. Aldım.
Adam çok iyi oynuyor lan.
Kanka ben iki saattir adamları alıyorum şu an.
Kanka ben iki saattir adamları aldım.
Baksana şuna. İki bir kaçıyor.
Çek.
Ee,
Haksızlık.
Allah beni aldı ya.
Şimdi görecek.
Allah beni aldı ya.
Allah bizim buraya gelmiş.
Allah.
Allah bunun buraya gelmiş.
Oh. Şu an, şu an hareketler yapmaya çalışıyorum.
Kanka onların besine, basine gidiyorum ben.
Kanka onların başını gidiyorum ben.
Kanka gel gel üst kata gel.
Kanka gel gel üstüne gel.
He, bu, burada bir kat var.
Kanka vur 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 vur. Oha ya.
Oha ya.
Adamlara baksana nasıl oynuyorlar ya.
Ya bunlar
Adamları basın nasıl oldu?
Gelin lan buraya. Kime karşı çıktınız siz?
Bir de webcam'ini açtı.
Canım on sekiz.
Bana bir hareket yaptı. Şok şok
Dal dal
Hareket yap.
şok.
dal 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 dal.
Çok.
Mermisini dolduruyorum. Ee,
Kanka ben basıyorum.
dal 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 dal.
Kanka ben basıyorum.
Hey.
Onların yerine.
Onların yerine.
Aa, vurdu.
Allah beni de aldılar ama biz şu an aynı şeydeyiz.
Allah beni de aldılar. Biz şu an aynı.
Aa, aynı silah rengi lan bildiğin.
Kanka benim A W P oynayışım çok iyidir.
Kanka benim A W P oynayıp iyidir.
Yani sniper bu oyunda.
Gel lan bana.
Yani sniper bu.
Hadi bakayım sen de git.
Aha.
Hadi bakayım sen de git.
Yallah.
Allah.
Kendimi öldürdüm lan yanlışlıkla.
Kanka şu an çok büyük bir savaş dönüyor.
Neyse.
Kanka şu an çok büyük taş dönüyor.
Hadi.
Hadi alırız alırız alırız.
Allah bir bismillah.
Kanka ben şu an onları şov yapacağım.
Kanka ben şu an bunları
Şov yapacağım bak, başlıyorum ben aga.
şov yapacağım. Bak başlıyorum ben.
Ben gidiyorum onların yanına.
Ben gidiyorum onların yanına.
Gidemez.
Girdim kanka onların base'ine.
Ben bile giderim.
Girdim kanka onların yanına.
Oğlum ben şu an fena kapışmadayım.
O adamı öldürdüm.
Tam da kapı.
O adamı öldürdüm.
Aa!
Bunu da öldürdüm.
Gökay altın şar al, aldı.
Yes, kazandık kanka.
Buraya gel. Biz kazandık kanka. Biz mi kazandık?
Evet.
Evet. E biz on yediyiz, onlar yirmi.
Kanka benim gücüm daha fazla şu an. Benim adamı öldürmem daha fazla.
Kanka benim gücüm daha fazla şu an. Benim adamı öldürmem daha.
He, tamam. Zafer diyor zaten.
Kanka kazandık işte bu kadar.
Kanka kazandık bu kadar.
Hadi tekrar oynayalım.
Tamam. İnşallah yine beraber oluruz.
İnşallah yine beraber alırız.
Dur bir dakika.
Oğlum sen de bas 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 çabuk çabuk.
İlk önce ben basayım. Bastım bastım.
Point B C yazıyor mu?
Ya öf ya.
Oyun
Öf be.
Kanka maçtan çık, maçtan çık.
Kanka maçtan çık, maçtan çık.
Mantıklı.
Çıkış.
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 Dur ilk önce ben basayım sonra sen bas. Hatta sen bas sonra ben basayım. Sen bas ben basayım.
Bastım kanka, sen de bas.
Kanka sen de bak.
Bastım.
Ya.
Ah be ya. Yine aynısı oldu.
Kanka bu turu atalım o zaman, videoyu durdurayım.
Kanka bu tur
O zaman videoyu bitirelim.
Aynen.
Çünkü birlikte karşı karşı yan yana olamıyoruz.
birlikte karşı karşı yan yana.
Hadi bakalım. Kanka. Ya kanka ama ilk başladığımda silah çok kötü ya.
He.
Neredesin lan?
Neredesin be?
Ben yaşayayım.
Benim base'imde misin?
Benim mi?
Neredesin?
Üste bak üste. Üç canıma. Oy! Üç can.
Bu ne lan? Bu ne biçim bir silah? Çok güçlü bir şeye benziyor.
Kanka üç canım var, alamıyorsun.
Bunlar benim, benim.
Kanka hiç durmuyor.
Püf be, püf be, püf be, püf be. Kanka.
Kanka.
Videoda görüntümü göstereyim mi?
Videoda görüntümü göstereyim mi?
Göster.
Kendimi göstereyim mi yani?
Kendimi göstereyim mi yani?
Göster.
Ufacık bir görüntü atıp kapatacağım kanka.
Yüzünü göster.
Görüntü atıp kapatacağım ben.
Yüzünü göster lan, yüzünü göster.
Kamera.
Canlı yayındayız bey. Lütfen yüzünü göster.
Gösterdim. Kapattım kanka.
Arkana bak.
Kapattım kanka.
Ufacık bir görüntü var şu an videoda.
Beni orada bekliyor ya. Beni neden orada bekledin?
İsterlerse yine gösteririm ya.
Yine göstereyim.
Kanka direkt bu şey bir kez daha öldürürsem seni çıkalım maçtan.
Çıkalım baştan.
He tamam.
Kim kimi öldürürse tamam. Ben yendim, hadi çıkalım.
Öldürse tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben iki dakika videoyu durduracağım.
Arkadaşlar ben iki dakika videoyu durduracağım.
Arkadaşlar artık bazen görüntülü videolar da gelecek.
Bazen görüntülü videolar.
Ekran görüntüsünü. Dur bakayım. Tipimi göstereyim dedim sadece. Uy. Dur bakayım şöyle. Kendimi minilteyim. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar.
Nereye bakmam lazımdı? <laughs> Görüşürüz.